Ya şimdi şöyle, resmiyet lazım. Devlet şeyi resmi şey.
Gönüllü. İzmir, İstanbul, Ankara, hiç düşünmediğim yer Mardin. Düşünmediğim yer Diyarbakır, inanılmaz, inanılmaz.
Amaç dediğim gibi bu kadınların ürettiklerini üretime teşvik etmek, ürettiklerini pazarlamak, böylece de hem ekonomik olarak hem de psikolojik olarak da kendi özgüvenlerini sağlamak amacıyla düşünülmüş bir proje. Geçirdiğimiz felaket hepsini, kadınlarımızı da hepimizi de bildiğimiz gibi çok etkiledi, derinden etkiledi. Kaybettiklerimiz var, yakınlarını kaybedenler var. Mekanlar kayboldu, mekanlar yok oldu. Bütün bunları yeniden yavaş yavaş oluşturmaya çalışıyoruz. Biz de kendilerine destek veriyoruz. Tabii evi hasar görmeyenler var içlerinde ama görenler konteynerde de, işte konteyner kentlerde de, evlerin önündeki kendi yaptıkları çadır ya da şeylerde üretenler var içlerinde.